İtalya Savunma Bakanı'nın Cuma günü yaptığı açıklamalarda bir grup göçmenin Galata Seaways isimli gemiyi ele geçirme ve kaçırma girişiminde bulunduğunu söyledi. Koalisyon hükümetinin büyük ortağı aşırı sağcı İtalya'nın Kardeşleri Partisi'nin kurucularından olan Crosetto, Cuma günü de sosyal medyada yayımladığı mesajla İtalyan güvenlik güçlerinin yaptığı operasyonun başarılı geçtiğini, gemiyi kaçıranların yakalandığını belirtti. İtalya donanması öncülüğünde yapılan operasyonun ardından Galata Seaways gemisi Napoli limanına yanaştırıldı. Napoli savcılığı olayla ilgili soruşturma başlatırken gemi işlemlerinin ardından Fransa'ya doğru yeniden denize açıldı. Savcılık, gemiye kaçak olarak bindikleri belirlenen on beş kişiden üçüne silah bulundurma suçlaması yöneltti. İtalya basınına göre şu aşamada gemi kaçırma girişimi ya da mürettebatı alıkoyma iddiasıyla suçlanan hiç kimse yok. Operasyonu düzenleyen donanmaya bağlı San Marco Tugayı'ndan Teğmen Luca Canepa bir haber kanalına yaptığı açıklamada operasyon sırasında herhangi bir saldırganlıkla karşılaşmadıklarını, göçmenlerin geminin kargo bölümünde bulunduğunu ve direniş göstermediklerini söyledi. La Repubblica gazetesi de olayla ilgili bilinenleri ve şüpheli açıklamaları detaylı bir haberle aktardı. Kargo gemisi kaçırılmamıştı. Napoli savcılığı hükümetin anlatısını çürüttü. Başlıklı haberde Savunma Bakanı Crosetto'nun açıklamaları eleştirildi. Gazete şunları yazdı. Savunma Bakanı Crosetto'nun akşam saatlerinde muzaffer bir edayla silahlı kaçak göçmenlerin el koyduğu Türk gemisinin kontrolünün özel kuvvetlerin operasyonuyla ele geçirildiğini açıklaması normal değil. Çünkü o saatte, saat yirmi üçte gemi saatlerdir özel kuvvetler ve polis istilası altındaydı ve göçmenlerin gemiyi kaçırmadığı, geminin kontrolünü asla ele geçirmedikleri, sadece saklanmaya çalıştıkları açıktı. La Repubblica'ya göre silah bulundurmakla suçlanan göçmenlerin üzerinde üç bıçak ele geçirildi. Gazete, göçmenlerin bu kesici aletleri tehdit amaçlı değil, saklandıkları kamyonun brandasını kesmek için kullandıklarını da yazdı. ANSA haber ajansı da savcılık ifadelerinin ardından verdiği haberde, kaçak göçmenlerin bıçakları ne amaçla kullanmak istedikleri net değil, bir kaçırma girişimi olup olmadığı da açık değil diye yazdı. ANSA'nın haberine göre Kaptan Acarkan Ocaklı dokuz Haziran'da saat on bir sıfır dörtte gemide on beş kadar kaçak yolcunun bulunduğu, ikisinin kesici alet taşıdığı ve bu durumun mürettebat için tehdit oluşturduğu gerekçesiyle acil yardım talebinde bulundu. Ardından Türk makamları İtalyan yetkililerden gemiye operasyon düzenlenmesini istedi. ANSA'ya göre Kaptan Ocaklı, İtalya'da savcılığa verdiği ifadede iki kaçak yolcunun geminin motor bölümünde dolaştıklarını ancak buraya giremediklerini gördüğünü anlattı. Savcılığın ifadeleri almasının ardından Galata Seaways gemisi Fransa'ya doğru tekrardan denize açıldı. Sizin bu konu hakkındaki düşünceleriniz neler? Yorum yaparak bizimle paylaşmayı unutmayın. Hoşça kalın.